Ya burada olmak çok güzel ya.
Kesinlikle. Evet Enes'im. Bugün ne yapacağız?
Hocam bugün mutfak dolapları aldık. Onların montajını yapacağız.
Tamam.
Ondan sonra suyumuz her zamanki gibi yok. Geçen siz bayağı bir yoruldunuz. Daha doğrusu gelen misafirler en son geldiği için hep bulaşık yıkatıyorum onlara.
<laughs> Mantıklı. Geçen hafta Enes'e dedim ki Enes, ev muhteşem. Evin sadece bir sıkıntısı var dedim. Çeşme aşağıda dedim. Ya bir musluğu yukarı taşıma şansın olsa dedim. Şöyle bir dolabın olsa, ıvırın olsa, zıvırın olsa. Ondan sonra tabii biliyorsunuz o geçenki videoda sürekli böyle bulaşık yıkama pozisyonlarındayım falan. Ondan sonra Enes ertesi akşam telefon açtı. Dedi ki abi dedi, heh, bir tane dedi dolap buldum dedi. Hadi ya dedim, çok hızlısın. Tek rakibin Türk Hava Yolları. Dedi ki abi dedi, onu en kısa zamanda takacağız. O zaman dedim ki tamam dedim, birlikte yapalım dedim. Hem dedim, güzel bir e, iş çıkarmış oluruz ortaya dedim. Geldiğimizde en azından tabak çanak çömlekle aşağı inip çıkmaktan kurtuluruz. Şimdi bugün bunun için uğraşacağız. Güzel bir video çıkacak gibi geliyor. Yardıma ihtiyacım var. Enes. <laughs>
Hocam bugün en son yaptığımız kahvaltı iyiydi.
Evet.
O bal tereyağının hakkını vermek lazım şimdi.
Kesinlikle. Evet, yürüyen merdiven. Şş, yürüyen merdiven bu gerçekten.
Evet. Evet, bunu istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Yani sadece kulübede değil, her yerde.
Her yerde.
Aynen hocam.
Evet.
Şöyle koyuyoruz.
Alıyorsunuz. Yerine yerleştiriyorsunuz.
Aynen, burada hassas bir nokta var. Bunu yapmamızın sebebi merdiven kaymasın diye.
He, alta doğru bir destek yaptınız.
Aynen.
Kaymasın diye. Evet ve
Çıkış başlasın artık hocam.
başlasın.
<laughs> Artık başlasın.
Enes kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Ne yapıyoruz?
Hocam şimdi ilk önce mutfak tezgahının suyunu çekiyoruz.
Evet. E, eve uzak diyorsun.
Evet, çok uzak. Çok zahmet.
O yüzden e, biraz yakınlaştıralım diyorsun.
Evet, <laughs> gelen misafirlere çok zahmet çektiriyorum.
<laughs> Oğlum ya helak olduk bulaşık yıkarken. E, on kilometre yol yürüyoruz, orada yıkayıp ondan sonra tabakları getiriyorsun. Böyle bir eziyet yok.
Abi değil mi? Yedirdiğin iki lokma yemek <laughs>
Aynen. <laughs> Şuna bak.
çektiğin eziyete değse diyorsun ama değmiyor.
Evet. Hortumdan yana sıkıntın yok.
Aynen, çok şükür yok hocam.
Evet, sırada ne var?
Sırada hocam e, hortumu çekeceğiz şimdi. Hortumun yönünü belirledik.
Tamam.
Oradan çekeceğiz artık. Şöyle yapacağız ona. Hocam bugün <laughs> bugün bulaşık yıkatmayacağım belki ama <laughs> biraz kazma kürek kullandıracağım size.
Hiç sıkıntı yok. Devam.
Yani baştan konuşalım bunları da hocam.
Tamam. Sonra nereden çıktı bunlar da her gün yeni yeni bir şeyler uyduruyorsun deyip.
Yani yani bulaşıkla başlayıp
<laughs> Kazma kürekte sıra. Tamam, sıkıntı yok.
haberiniz olsun hocam.
Hocam ne yapıyorsunuz şu anda?
Kökler.
Kazıyorsunuz.
Evet. Abicim hep böyle hayalim kazma. <laughs> Belki senin dedenin altınlarını falan buluruz. <laughs>
Hocam ben zamanında çok kazdım da yok ya. Bir dinlensen misiniz hocam?
Evet.
Hocam şaka maka da yarısı bitti ha, ben size söyleyeyim.
Heh. Ben devam etsem olacak yani.
Ha.
<laughs>
Ben bir çay suyu koyayım mı hocam? Yorulduk, bir mola verelim. Çok kazdık çünkü.
Çok çalıştık.
<laughs>
<laughs> Abi bizden işçi işçi olmaz.
Ne bu beş dakika?
<laughs> Bu nedir? Bu nedir o? İki tane kazma salla, çay iç. Şey, biraz iş yap, ondan sonra mangal yap.
Ben şimdi bu burayı delip buradan vermeyi düşünüyorum hocam da.
Tamam. Ama şu an için şey yapma. Ee, hani şu an sadece işimizi görebilecek kadar ee, idare edelim.
Aynen aynen. Kesinlikle.
Ondan sonra oraya sabitleriz, ölçer biçer.
Keseriz zaten.
Şu an sadece işimizi görsün.
Aynen. Orayı şimdi bana koy.
Sen oraya bir vana gibi bir şey koy.
Hemen koyuyorum hocam.
Evet. Enes elinden geliyor bu işler.
Şükür ya, elimizden anahtar tutuyor.
Tamam. Zaten meslek lisesi mezunusun.
Aynen, torna tesviye mezunuyum hocam.
Adam. <laughs> Çok iyi.
Yani. Ya hani hep her zaman yaptığım bir şey değil hocam da.
Anladım. Su tesisatçısı değilim diyorsun.
Değilim değilim.
Olmayacak bir şey değil.
Aynen. Bu da tamam. Şimdi şu ve ne yapıyorduk hocam?
Haşa açıyorduk.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Havşa açıyorduk.
Nasıl açıyoruz bakıyoruz.
Şöyle hocam.
Evet. Çünkü diğer hortuma girebilmesi için değil mi?
Evet, orada bir tane o-ring var hocam.
Bağlantıya.
Şu şekilde.
Hı hı.
Gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Gözüküyor gözüküyor. Anladık olayı. Oraya inceltiyoruz.
Evet, girsin diye.
Çok pis işçilik yaparız diyorsun.
Aynen.
Enes'im sabunu aldık.
Evet hocam. Sonra şöyle güzelce sürüyoruz hocam.
Etrafını ne yapıyoruz? Sıvı sabun sürüyoruz.
Aynen hocam.
Giriş kolay olsun diyorsun.
Şu aynen.
Haydi.
Aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Evet hocam, bunu da rekoru geçirdikten sonra şöyle göstereyim. Buraya vanalı bir tane rekor tercih ettik. Şey olsun yani, aç kapaması kolay olsun diye.
Evet.
Bir şey olduğunda bir daha yine çeşmenin oraya gitmeyelim diye. <laughs> Gerek yok çünkü.
Ya bunlar normalde elle sıktığında oluyor hocam. Ama ne olur ne olmaz işte. Piperiklik mi diyeyim, tedbir mi diyeyim bilmiyorum. Ha.
Tedbir diyelim.
Yine şöyle.
Sağlamcıyız diyelim.
Aynen. Ne dersiniz deyin hocam. Bu tamam şimdi. Şimdi burada bir çay kahve için.
Ha, şimdi vanayı açmaya gidiyorsun değil mi?
<laughs> Aynen aynen. Görüşürüz hocam.
Tamam, görüşürüz. Senin bayağı bir kilometren var.
Aynen, çabuk gidip gelmem lazım.
<laughs> Çok iyi. Evet, ne yaptık?
Hocam.
Suyu açtık galiba. Enes'im, o zaman açılışı yapalım. Haha! Suyu bulduk. Evet, şimdi işe koyulabiliriz.
Su hayattır ya. Değil mi hocam?
Kesinlikle. Şimdi ne yapıyoruz suyla birlikte? Dolabı
İlk önce dolu.
böyle bir böyle bir temizleme stili var mı?
Yok hocam.
Oo. Enes, cilala, parlat.
Evet.
Cilala, parlat.
Parlar.
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Ne kara, Karate Kid miydi neydi?
Aynen aynen. Şöyle miydi hocam?
Evet.
Ama o iki elle yapıyordu galiba ya. Biz de o zaman iki elle yaparız. <laughs> Hocam bu eğitimden sonra ben acayip yol kat ederim herhalde ya.
Yok kesinlikle ama parladı.
Bakın iki elle.
Vay, vay.
Çok güzel olacak ya.
Eşin görse seninle gurur duyardı.
Vallahi ağlar ağlar.
Aynı performansı evde de ister.
Ama hocam burada keseceğiz dediniz. <laughs> Görmesin yoksa ister ya.
Olduğu gibi koyacağım.
Rıdvan hocam, e, şimdi şey yapacağız. Buradaki malzemeleri kaldıracağız buradan olduğu gibi. Bu eskiden koyduğum rafları falan da sökeceğiz. E, on, bunları aldıktan sonra onları
Nereden çıkaracağız?
buradan çıkartacağız.
O zaman şu çıtaları da diyorsun buradan yerinden bir sökeceğiz.
Aynen. Aynen. Onları da onları da söküp yenilerini getirdim. Daha böyle şık, daha güzel olacak. Bakalım.
Tamam.
Şunları sökelim ya. Hocam öyle yeri geliyor ki bu bile lazım oluyor burada ya. O yüzden
Doğrudur. O yüzden
ne acıysa sağlammış hocam.
Enes'in çıtalarla imtihanı. Abi bayağı zorluyor.
Kazanan, kazanan tabii ki Enes olacak.
Yani.
Şimdi biz burayı niye söküyoruz hocam?
Niye? Aşağıdaki e, dolabı yukarı çıkarabilmek için.
Aynen.
Abicim olay bu. Şimdi bak sen dur ben kaldırıyorum atıyorum falan.
Aynen.
<laughs> Ya olmayacak bir şey değil biliyor musun? Bak şöyle.
Hadi hocam.
Bir. İki.
Yalnız tersten tutuyor. Yukarıda mı çekiyoruz?
Evet burası.
Hocam siz ne yediniz sabah ya?
Bir dakika bir dakika dur. Nasıl?
Sabah ne yediniz ya?
Tarhana çorbası.
Hocam şöyle durun ben geleyim.
Tamam tamam olay budur. Eh be yavrum.
Devam edin hocam.
Devam ediyoruz.
Tamam, işe doğru bitti hocam. Buradan çıkalım.
Ya bunu yukarı çıkarırız gibi geliyor bence.
Destek verin hocam. Bir saniye.
Evet. Bu iş bu kadar. Zaten burada duracak bu.
Aynen, şimdilik duracak hocam.
Şöyle. Çalışmak için alet edevatın da var.
Aynen. Ama
Şey derler değil mi? Ee, alet işler el övünür derler değil mi?
aynen. Aynen.
Eğer makine varsa o zaman iş yapmaya da sıkıntı yok.
Ee, yok yani böyle bir şey olduktan sonra her türlü iş yaparız hocam.
Devam et, bekliyoruz. Dolabın üzerine tezgahı yerleştirdin.
Evet, çok şükür.
Şimdi dolap kapaklarını takmanın derdine düşeceğim.
Evet. Bu iş bu kadar olur hocam.
Ellerine sağlık.
<laughs>
Harbiden güzel oldu. Şöyle gel bari bu tarafa doğru bir gösterelim görüntüyü.
Şöyle.
Oo. Abi çok iyi.
Ya.
Elemanlar geliyorlar. Evet Enes, geliyorum.
Evet hocam. Benim yapmak istediğim şuydu aslında. En baştan beri göstereyim. Şöyle koyalım hocam.
Ha.
Koydunuz mu?
Evet. Şu şeyi mi vermek? Hani şu şu hissini vermek çok güzel.
Şu nasıl? Nasıl?
Hani burada bir sağlam bir his veriyor. Karşıdan bak. Oradan baktığında nedir bilmiyorum ama buradan sağlam bir his veriyor.
Hem sağlam hem de şey, e, çayı falan koymak için.
Ne diyeceğim hocam? Şimdi bunu yapalım.
Evet, sırada ne var Enes?
Sırada hocam musluk takacağız.
Tamam.
Onun için şurayı deleceğim hocam.
Alet hırdavat var mı?
Her zamanki gibi.
Hazır geldik diyorsun.
Evet.
Vay.
Şöyle kabaca ölçümüzü alıyoruz.
Evet. Arkada bir şey var herhalde.
Yeni bir deliğimiz
Gayet güzel oldu.
geldik hocam. Bunu şöyle yapacağız.
on numara.
Nasıl gözüküyor?
Güzel gözüküyor.
Şunu şuradan sabitleyeceğiz hocam şimdi.
Tamam, biraz boru, boruyu ileri doğru alırız.
Çok. Aynen. Evet. Çok güzel olacak ya.
Tamam tamam.
Aynen.
Sen işi biliyorsun.
Eyvallah. <laughs> Sağ olun hocam. O sizin güzelliğiniz.
Allah razı olsun.
Giderimizi takamıyoruz.
Enes, hortumu gömdün.
Evet hocam. Hortumu gömdük. Bu işi de gömdük hocam.
Tamam.
Bu iş e,
Bayağı güzel bir şekilde gömüldü. Ama yordu mu?
evet. Yordu.
Yordu.
Değdi mi?
Değdi mi?
Bence sonuna kadar değdi hocam.
Bence de değdi. Artık yukarı bağlama işi kalıyor, onda başka bahara.
Çok güzel bir şey ortaya çıktı. O çok kolay bir iş hocam.
Hadi hayırlısı.
Zaten malzememiz de eksik.
Tamam, sıkıntı yok.
Onu da yaptık. Mis gibi olacak.